Kıymetli dinleyenler, bugünkü okumaların ilk başlığı Dünyayı Cennet Kılabilir miyiz? Ayeti kerimede şöyle buyruluyor. Cennette onların altlarından ırmaklar akarken kalplerinde kinden ne varsa hepsini çıkartıp atarız. Onlar derler ki, hidayetiyle bizi bu nimetlere kavuşturan Allah'a hamdolsun. Allah bizi doğru yola iletmeseydi kendiliğimizden onu bulacak değildik. Hakikaten Rabbimizin elçileri doğru söylemişler. Onlara işte size cennet, yapmış olduğunuz salih amellere karşılık ona varis kılındınız diye seslenilir. Ayetlerde ileride olacak hadiseler anlatılırken genellikle gelecek zaman kipi değil, geçmiş veya şimdiki zaman kipi kullanılır. Bu hem bahsedilen hadiselerin mutlaka vuku bulacağını gösterir, hem de resmedilen tabloyu sanki karşınıza getirir. Cennettekilerin yüzlerine yansıyan süruru görür gibi olursunuz. Eğer Kur'an-ı Kerim'i hissederek okuyabilirseniz, mücerret manaların şekillendiğini, karakterlerin tecessüm ettiğini, geçmişle geleceğin gözümüzün önüne canlandığını sanırsınız. Bu yönüyle yukarıdaki ayeti kerime baktıkça içimizi ferahlatan bir tabloyu andırıyor. Tabloda sözü edilenlerin huzuru sanki yüzlerinden okunuyor. Dünyayı insanlığa dar eden hislerden arınmışlar. Kötülük namına hiçbir şey kalmamış kalplerinde. Bulunduğumuz mekanları iç açıcı manzaralarla süsleriz. Bir de şu ayette resmedilen tabloyu gönlümüze nakşedebilsek, orada ebediyen gülen yüzlerden biri de ben olmalıyım diye heves etsek, kalplerimizden kini söküp atabilsek, ne dersiniz? Cennet hayatından bir nefha dünyaya taşıyabilir miyiz? İkinci okumamızın başlığı Kalbi Selim Seferberliği. Şuara suresinde şöyle buyruluyor. İnsanların dirilecekleri gün beni mahcup etme. O gün ne mal fayda verir ne de evlat. Ancak Allah'a kalbi selim, yani tertemiz bir kalp ile gelenler o günde fayda bulurlar. O gün cennet takva sahiplerine yaklaştırılır. Bu cümleler Hazreti İbrahim'in Sure-i Celile'de zikredilen dualarından bir kısmı.
O ki Cenab-ı Mevla'dan hiçbir şeyin fayda vermeyeceği hesap gününde elzem olan şeyi, yani kalbi selimi istiyor. Kalbi selim sahiplerinin aynı zamanda kendilerine cennetin yaklaştırılacağı muttakiler olduğu bilinciyle Rabbine niyaz ediyor. Said bin Müseyyep radıyallahu an, kalbi selim manen sıhhatte olan kalptir ki bu da mümin kalbidir diyor. O halde kalbi selim şüphelerden ve şirkten arınmıştır. Kibir, riya ve hasetlik gibi manevi hastalıklarından temizlenmiş demektir. Bunlara mukabil iman ve ihlasla donanmış, bütün iyi hasletleri kuşanmış demektir. Kanaatimizce ahirette yegane geçer akçe olan kalbi selim, dünya hayatındaki huzur ve sükunun temini içinde bir o kadar elzemdir, gereklidir. Ayet-i kerimede belirtilen kalp kıvamını gündemin ilk sırasına alanların çoğaldığı bir cemiyet hayatını tahayyül edebiliyor musunuz? Gönül erbabının söz sahibi olduğu bir dünyada kavgalar, ihtiraslar böylesine alıp başını gider mi? Böyle düşününce ilk bakışta bir ahiret müjdesini bildiren ayetlerin aynı zamanda toplumu kuşatacak bir huzur reçetesi olduğunu anlıyorsunuz. Hesap gününde müminlerin önlerinde ve sağ yanlarında parıldayacak nurun önce dünyada ışık vereceği düşüncesi içinizi ısıtıyor. Bu inançla kalbi selim seferberliği başlatmalı diye düşünüyoruz. Efendim, bir dahaki okumalarda buluşmak üzere sizleri Allah'a emanet ediyoruz.